Evet sayın seyirciler, EVKAPOOL Manchester Çiğli maçı başlamak üzere. Başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Hakan centilmen bir şekilde verdi. Şimdi Barış. Barış'tan Alper'e. O da uzun süredir yoktu. Özgür'e geldi pas. Özgür topu kurtarmak istiyor. Barış koydu ayağını. Barış verdi. Orkun. İyi pas. Müdahale faul. Barış kullanacak serbest vuruşu. Barış gönderdi içeriye. Kaleci ikinci pozisyon. Bir rövaşata Alper'den dışarıda. Orkun. Riskli hareketler. Mevlüt. Mevlüt kapattılar önünü. Barış. Sonat bırakıyor, out. Sonat gönderdi. Hatalı bir şut dışarıda. Barış yakın kullandı kale vuruşunu Volkan. Barış tekrardan. Barış kurtardı topu. Barış yerden gönderdi Uğurcan. Mücadele. Bir şut. Bakıyorum hakeme, korner sayın seyirciler. Korner kullanıldı. Uzak direğe Uğurcan. Bomboş kaldı orada, kafası dışarıda. Özgür yerden. Barış'tan sekti top. Orkun. Sonat orada birbirlerine vurdular. Sonat kalenin dışında. Gökhan kale boş bıraktı. Hakan. Sonat döndü kalesine. Hakan'dan güzel hareket. Hakan araya doğru. İçeriye güzel pas. Mevlüt Sonat mükemmel bir kurtarış. İtmeyi gördü orada hakem. Serbest vuruş. Serbest vuruş kullanacak Özgür var. Özgür vurdu baraj. Sonrasında Sonat. Hakem golü verdi sayın seyirciler. İnanılmaz bir hata. Özgür'ün golü, bir sıfır önde EVKAPOOL. Tebrik ediyoruz. Barış. Barış sıyrıldı. Barış içeriye. Okan alamadı Orkun. Orkun'un pası Alper, iyi pas. Bir şut. Kaleci ikinci pozisyon ve gol! Hemen yanıt geldi Manchester Çiğli'den Uğurcan'ın golü, tebrik ediyoruz.
Maçta bir birlik eşitlik var. Güzel başladı maç. Gökhan. Kazım, Uğurcan'ın presi var. Uğurcan saklıyor. Uğurcan kurtardı topu. Uğurcan iyi pas. Okan. Orada defansın müdahalesi kritik. Şimdi güzel çalım. İçeriye doğru. Orkun'un müdahalesi yerinde Gökhan. Oyun devam ediyor. Uğurcan'a doğru kalecide top. Gökhan geriye döndü Hakan. Kazım bindirdi. Biraz gerisine top alacak topu Kazım. Duvardan sekti. Alper koydu ayağını. Sonat elini almadı. Uğurcan. Uğurcan. Alper. Alper çok iyi pas düşündü. Barış'ın biraz önünde Barış koşuyor. Yakalayamıyor out. Uzun top. Volkan vurdu kafayı Özgür. Mevlüt. Özgür dışarıda. Kazım koydu ayağına ama Okan'ın önünde top. Uğurcan'a çok iyi pası. Uğurcan bekletmeden vuruyor, atıyor golü Uğurcan. Manchester Çiğli önde iki bir, tebrik ediyoruz. Evet sayın seyirciler, mikrofonda ufak bir sıkıntı yaşandı. Özür diliyoruz tekrardan. Şimdi Özgür, Gökhan uzun gönderdi. Orkun vurdu kafayı Barış. Uğurcan. Alper plase, mükemmel bir kurtarış. Barış. Barış. Gökhan'dan döndü. Özgür döndü Gökhan. İyi pas Salih'ten. Hakan çok iyi çekti. Alper koydu ayağını. Salih. Mevlüt. Güzel paslaşmalar izledik. Volkan geçit vermedi orada. Salih sıyrılmak istiyor. Alper koydu ayağını. Barış hemen riske girmiyor. Çıkarıyor topu ceza sahasından. Gökhan kalecisine kadar döndü. Tekrardan Gökhan. Okan çaldı topu, vurdu kaleci. Şimdi Özgür'le hızlı hücum şansı olabilir. Özgür Barış'ı geçerse müdahale faul sayın seyirciler. Barış müdahale sonucu sarı kartı gördü. Özgür kaleye düşündü orada, Barış'tan sekiyor top, korner.
Hakan iyi pas. Mevlüt vuramadı. Biraz önünde kaldı. Şimdi Uğurcan'la Kazım'ın mücadelesi. Uğurcan süratlendi. Gökhan da geldi orada, tellerde mücadele var. Alper. Alper saklıyor topu. Döndü, iyi pas Barış. Barış! Bakıyorum hakeme. Out. Özgür. Volkan. Salih. Vurdu. Sonat mükemmel kurtardı. Orkun döndü Sonat'a. Sonat'ın uzaklaştırması lazım. Alper şimdi. Alper süratli. Oyun devam ediyor. Topa dedi hakem. Özgür. Özgür soluna çekti, vurdu dışarıda. Defanstan döndü, özür dileriz. Orkun şimdi. Okan koşuyor. Mevlüt koşuyor. Mevlüt aldı. Topuk vuruşu düşündü orada. Gökhan hemen soktu ayağını, verdi Hakan. Hakan'dan Salih'e, Salih'ten Özgür'e, Kazım bindirdi. Şimdi Kazım. Orada pozisyon tehlikesini yitirdi. Kötü pas, top çıktı. Mevlüt. Volkan. Alper. Güzel hareket Alper'den. Mevlüt koydu ayağını. Şimdi Kazım. Hakan. Kurtardı topu Hakan. Salih. İyi pas. Özgür. Kazım. Hakan. Aşırtma bir pas. Salih vurdu kafayı zor pozisyonda Sonat. Okan. Okan. Sıyrılamadı. Gökhan'dan şimdi Özgür'e. Özgür mükemmel vurdu, direkten döndü. Harika bir şut. Alper yerde. Umarız ciddi bir şey yoktur. Alper oyuna devam ediyor. Önemli bir şey yok. Salih. Özgür. Veremedi istediği gibi pası Barış. Orkun. Volkan. Sonat uzaklaştırdı. Hakan. Güzel hareketler. Kazım tek pas düşündü, iyi de düşündü. Hakan'a gelmedi. Salih ayağından açtı. Okan şimdi, Uğurcan ileride. Okan verdi pasını, Alper vurmadı. Kapattılar önünü. Gökhan. Gökhan da bugün defansta oynuyor. Hakan.
Hakan saklıyor topu. İyi pas. Mevlüt. Mevlüt'ten Salih'e, Barış geçit vermedi orada. Şimdi Alper alacak tellerde topu. Hakan da koydu ayağını, aldı. Özgür.
Al oğlum. Hadi boş.
Salih. Salih Sonat. Barış uzaklaştırdı. Okan. Kalecide top. Kazım. Özgür. Hakan uzun gönderdi. Orkun koydu ayağını. Volkan'dan Alper'e. Volkan, Alper'de top hala. Şimdi Barış. Barış uzaklardan mükemmel bir kurtarış, ikinci pozisyon kalecide. İki hamlede aldı topu. Gökhan Alper ikili mücadele. Alper hırsını, mücadelesini konuşturdu. Out'u kazandırdı takımına. Volkan kullandı. Kale vuruşunu Özgür'e geldi. Özgür aldı topu. Bir şut Mevlüt'ten dışarıda. Hakan, Uğurcan'ın presi var. Hakan yükseltti. Gönderdi topu. Şimdi Salih. Gökhan. Müdahale faul. Gökhan kaleye vurdu Barış. Tam döndü top. Out. Sonat verdi Orkun. Orkun'dan Barış'a. Barış kurtardı topu. Okan'dan Barış'a. Özgür vücudunu koydu, out. Gökhan. Mevlüt. Kazım beklemiyordu o topu. Volkan şimdi.
Hadi lan hadi.
Geçmedi top. Gökhan. Hakan. Özgür. Mevlüt. Özgür. Mevlüt'ün arkasında top. Out. Volkan. Orkun. Okan. Mevlüt izin vermedi. Mevlüt'te top. Barış çok kritik müdahale, hızlı hücum şansıydı. Barış vurdu direkt ve gol sayın seyirciler. Harika bir gol Barış'tan, tebrik ediyoruz. Mükemmel vurdu Barış. Özgür. Hakan.
Barış. Okan dışarıda. Kazım. Uzun top Gökhan vurdu kafayı. Top Okan'a geldi. Okan içeriye Kazım. Kazım'dan iyi pas. Hakan. Alper'den çok güzel hareket. Alper'den iyi pas. Uğurcan. Ayağından biraz açtı Özgür'ün müdahalesi. Şimdi Alper. İyi pas Barış yerden. Uğurcan'ın önünde kaldı top. Uğurcan sol ayak. Olmadı. Uzaklaştırmadı topu EVKAPOOL. Pasla çıkmak istiyorlar. Gökhan döndü Mevlüt. Mevlüt uzun. Salih. Volkan defansa dikkatli. Gökhan sıyrılamadı. Avantaj dedi hakem Salih. Kaçırdı. Boş kale. Çok net bir pozisyon kaçtı. Evet sayın seyirciler, ikinci yarı başladı. İlk yarıyı Manchester Çiğli beş bir önde kapattı. Bakalım ikinci yarıda nasıl bir oyun bekliyor bizi. Hafiften yağmur çiselemeye başladı organize Çiğli'de. Hakan. İlk pozisyonda Hakan'ın müdahalesi faul Okan'a. Serbest vuruş Manchester Çiğli'nin. Serbest vuruş kullanılacak. Hakem barajı tekrardan düzelttirdi. Barış gönderdi. Uğurcan vuramadı. Şimdi Salih. Salih kurtardı topu. Salih'in önünde top. Salih içeriye, inanılmaz bir pozisyon kaçtı. Gökhan altı pastan vuramadı topa. Şimdi Alper.
Tam ters Alper. Tersin bomboş oğlum.
Alper içeriye doğru. Hakan'la top. Okan aldı. Hakan aldı sonrasında Özgür. Özgür'den Kazım'a. Kazım'dan Gökhan'a doğru. Uğurcan koydu ayağını. Müdahale faul. Alper kullanacak. Alper! Güzel bir şut izledik, olmadı. Alper hemen koştu orada. Gerçekten çok hareketli her zamanki gibi. Şimdi Uğurcan mükemmel bir kurtarış. İkinci pozisyonda aldı topu kaleci. Gökhan. İyi pas Özgür. Müdahale faul. Orkun içeriye doğru gönderdi. Okan'ın kafası dışarıda. Salih müdahale sonucu sarı kart gördü. Alper'in önemli bir şey yok. Korkuttu bizi yine. Şimdi Salih. Salih'ten Gökhan'a. İyi aldı topu Gökhan.
Okan aldı topu. Şimdi Alper. Alper içeriye gönderdi. Olmadı ve gol! Alper yoktan var etti pozisyonu resmen orada. Okan'ın golü sayın seyirciler. Tebrik ediyoruz.
Kim var burada?
Gökhan.
on iki de sağdasınız bak ha. İkiniz de sağ kanat oynuyorsunuz ya.
Kazım. Sonat uzaklaştırdı. Özgür. Özgür içeriye doğru. Mevlüt. Mevlüt vuramıyor. Kaçtı. Uğurcan'dan Okan'a. Okan'dan Barış'a. Barış'tan çok iyi pas. Okan olmadı. İyi kapandı orada Evkapul. Şimdi Alper. Barış. Uzaklardan mükemmel bir kurtarış. Okan kullanacak. Korner vuruşunu kullandı. Alper yükseldi ama vuramadı. Barış şimdi. Alper. Top kaybı. Orkun. Oturmadı top ayağına, out. Gökhan. Hakan. Kazım. Barış koydu ayağını. Özgür. Gökhan biraz defansa tek başına kaldı gibi hissettim ben bugün Gökhan'ı. Özgür. Gökhan. Hücumda daha etkili bu oyuncu olduğunu düşünüyorum Gökhan'ın. Bu benim kişisel fikrim. Şimdi döndüler kaleye Evkapul. Hatalı pas. Yapılmayacak bir hata. Uğurcan'ın kafası direkt ve gol. Gerçekten yapılmayacak bir hata orada. Uğurcan atıyor golü. Tebrik ediyoruz. Salih. Kazım'dan Gökhan'a. Mevlüt. Gökhan. Özgür. İyi pas. Gökhan. Gökhan sıyrıldı. Mükemmel pas Kazım. Hakan.
Hakan vermedi pasını. Top kaybı. Barış. Uzun top. Uğurcan! Efsane bir gol olacaktı. Kaçtı. Mevlüt. Alper'de top. Salih.
Evet gördüm. Gördüm.
Salih kaybetmiyor topu. İçeriye Kazım, Özgür, Sonat. İkinci pozisyon Gökhan direkt. Gökhan bugün çok şanssız. Mevlüt'ün vuruşu doğrudan out'a gidiyor.
Uğurcan sen teksin.
Uğurcan tek başına. Mevlüt de birebir.
Geldim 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 geldim.
Okan bindirdi. Verdi şimdi ona. Okan. Barış. Barış çok iyi pas. Uğurcan şık bir vuruş düşündü, olmadı. Alper şimdi hatalı pas. Özgür.
Hey, altı numara.
Gökhan.
Gördüm.
Hakan. Özgür. Sol ayak dışarıda. Okan. Gökhan çok iyi koydu ayağını. Hakan. Barış'ta top. Alper. Alper son anda uzaklaştırıyor Mevlüt. Salih. Alper oraya da koştu. Barış şimdi. Barış uzun topu, Uğurcan'ın kafası. Olmadı. Salih'ten iyi pas, Kazım vuramıyor. Bugün bir şanssızlık var Evkapul'un üstünde. Volkan'ın pası hatalı. Şimdi iyi pas Salih. Volkan uzaklaştırıyor. Uğurcan şimdi. Uğurcan. Alper saklıyor topu tellerde. Orada mücadele devam ediyor tellerde. Gökhan'da kaldı top. Evkapul aldı topu. Sağda Salih var. Bıraktı Hakan. Ortaya Kazım. Salih. Biraz yavaş oldu pas. Hakan boş oraya. Defans kapandı yine. Hakan iyi aldı topu. Hakan vurdu dışarıda. Hakan.
Bravo. Bravo.
Özgür. Özgür'ün şutu Sonat. Barış. Barış'tan çok iyi pas. Uğurcan kaleyle karşı karşıya, Uğurcan direkt. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı. Alper'in şutu dışarıda. Kazım.
Geliyor, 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 geliyor.
Sıkıştı top orada. Salih'in önüne düştü. Salih'ten hatalı pas. Okan. Okan direkt. Kaçıncı direk bu? Gökhan şimdi. Gökhan'ın araya doğru pas, şut karışım bir vuruş. Sonat dikkatli orada. Salih aldı topu. Salih'ten güzel hareket.
Bak boş kaldık. Boş kaldık.
Araya çok iyi pas. Hakan vurdu Sonat. Geçit yok. Korner kullanıldı. Özgür. Geriye doğru. Şimdi uzun top. Salih vurdu Sonat. Barış. Barış gönderdi.
İleri bakabilir misin? İleri bakabilir misin?
Gökhan'da top.
Geçti, geçti. Okan, Okan, Okan.
Okan. Uğurcan. İyi pas. Alper. Kaleci Ersan. Sonrasında Gökhan çaldı topu. Müdahale faul. Özgür. Hakan. Mükemmel çalım. Hakan sol ayak vuramıyor Sonat. Mevlüt koştu aldı. Mevlüt topu kornere çıkarıyor. Uğurcan hemen kullandı. Alper. Alper'de tekrardan top. Avantaj yedi Uğurcan. Uğurcan kaleyle karşı karşıya. Bıraktı Barış. Barış. Olmadı. Şimdi içeriye doğru Uğurcan ve gol. Uğurcan'ın golü. Tebrik ediyoruz.
Gördüm, gördüm.
Manchester Çiğli farkı iyiden iyi açtı. Kazım. İyi pas Gökhan'a. Gökhan Alper mücadelesinden fark ne olursa olsun ödün vermiyor. Sürekli koşuyor. Sürekli aynı hırs. Dikkat etmesi lazım. Gökhan'dan top kaybı. Uğurcan! Top oyunda diyor hakem. <laughs> İki direkten döndü top orada. <laughs> Girmeden sevindi Uğurcan. Şimdi Alper yine direk. Sekizinci direği Manchester Çiğli'nin. Barış.
Salih. Salih vurdu dışarıda. Uğurcan. Okan, Uğurcan. Golü verdi hakem. Tehlikeli bir nokta. Evet, serbest vuruş kullanacak. Hakem işareti verdi. Volkan'la Barış arasında konuşuyor. Neler planlıyorlar acaba? Hakem kullanın dedi. Volkan! Bunu konuşuyorlarmış. Mükemmel bir gol Volkan'dan, tebrik ediyoruz. Evet, ilginç bir karar geldi hakemden. Orada Okan'ın kalecinin pozisyonunu bozduğuna dair bir kanaatte bulundu. Gol iptal sayın seyirciler. Volkan'ın güzel golü maalesef iptal oldu. Şimdi Özgür. Barış. Müdahale fol. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Sonlara yaklaştık artık maçta. Okan saklıyor topu. Özgür'ün presi var. Şimdi Salih. Salih. Salih! İnanılmaz! doksandan döndü. Şimdi Alper aldı topu. Uğurcan. İçeriye doğru Okan bomboş. Okan'dan Barış'a, Barış ayağının dışıyla dışarıda. Gökhan uzaklardan vurdu. Barajdan sekti. Defanstan sekti. Şimdi Volkan. Alper. Uğurcan. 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 Uğurcan kaleci. İkinci pozisyon. Top bir türlü çıkmadı. Şimdi Özgür. Özgür'den iyi pas şimdi Hakan. Hakan iyi vurmadı. Özgür. Özgür. Vurdurtmadılar. Geriye döndü Gökhan. Kaleye vurmuyor Evkapolu hiçbir şekilde. Okan şimdi. Okan'dan Alper'e. Barış. Alper. Out. Özgür. Gökhan. İyi pas. Bir şut ve gol sayın seyirciler. Hakan'ın golü. Son bir dakika maçta. Alper. Uğurcan. Çok şık çalım düşündü, olmadı. Gökhan. Gökhan.
Özgür. Kazım. Özgür. Ve maç bitiyor sayın seyirciler. Çok topu tuttu ayağında orada EVKAPOOL. Manchester Çiğli kazanıyor farklı bir şekilde, her iki takımı da tebrik ediyoruz.